Asrın felaketi okullarda da büyük hasara neden oldu. Binlerce öğrenci için yeni eğitim alanları oluşturuldu. Deprem bölgesine kurulan çadır ve konteyner okullar öğrencilerin yeni eğitim yuvası oldu. İskenderun'a demirleyen Rauf Bey gemisi dünyanın ilk eğitim gemisi oldu. Bu haberle birlikte bir virgül koyalım. Saat başında yeniden görüşmek üzere.
Sen yardım et Allah'ım. Sen yardım et Allah'ım.
Geleceğin inşa edildiği o okullar yıkıldı. Çocukların koşturduğu bahçeler birer harabeye döndü. Asrın felaketi binlerce öğrenciyi eğitim yuvalarından kopardı. Eğitimin aksamaması için hemen harekete geçildi. Deprem bölgesinde görev yapan öğretmenlere konteyner evler tahsis edildi. Öğrencilerin enkaz altında kalan kitap ve kırtasiye malzemesi yenilendi. Barınma merkezlerinin yanına geçici okullar yapıldı.
Okul sadece dört duvarla çevrili, tepesinde damı olan yer değildir. Okul bilginin olduğu her yerdir sözü işte tam da burada gerçeğe dönüştü. Deprem bölgesinde kurulan çadır okullarıyla beraber öğrenciler yeni bir eğitim yuvasına kavuştu.
Hepimiz ayrı sınıflarda ders görüyoruz. Ee, eşit ağırlık, sayısal, işte sözel ve dil olarak ayrılıyor. Burada da yemekhanemiz var. Burada yemek yiyoruz. Burası çok avantajlı. Çalışma alanlarımız aşırı iyi. Kütüphanemiz var, etütlerimiz var, gece etütlerimiz oluyor. Öğretmenlerimiz de çok iyi.
Çadır ve konteyner okullarda destekleme ve yetiştirme kursları açıldı. Öğrencilerin liseye ve yüksek öğretime geçiş sınavına hazırlanabilmesi için etütler başladı. Kütüphaneler ve okuma salonları kuruldu.
Konteyner kentlerin içine kurulan okullar bölgesinde bilgisayar sınıfından teknoloji tasarım atölyesine kadar pek çok derslikte eğitim öğretim faaliyetleri kesintisiz olarak devam ediyor. Öğrenciler yaş grubuna ve kişisel gelişimlerine uygun atölyelerde eğitim faaliyetlerine katılabiliyor.
Asrın felaketinin ardından ilk kez bir gemi okula dönüştürüldü.
Dünyanın ilk eğitim gemisi olma özelliğini taşıyan Rauf Bey on Nisan'da İskenderun'a demirledi. bin iki yüz altı öğrenciye yatılı olarak hizmet veren Rauf Bey gemisinde yirmi üç derslikte eğitim faaliyetleri kesintisiz olarak devam ediyor.
Ve hayata bakış açıları her zaman çok farklı. Sanki aynı okuldaymışız gibi eğitim öğretim hayatımız, kurslarımız, yaptığımız sosyal etkinliklerimiz, tüm çalışmalarımız tam gaz devam ediyor. Sınıflarımız ve sınıflarımızın donanımları tam teşekküllü. Yani içinde akıllı tahtalarla birlikte biz her tür bilgiye oradan rahatlıkla ulaşabiliyoruz.
Sabahleyin müzikler eşliğinde uyandırılıyoruz. Uyandırıldıktan sonra kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltıdan sonra işte sınıflara geçiyoruz. yedi yirmi dört hep birlikte olduğumuzdan kaynaklı hem arkadaş ortamı çok iyi oluyor. Eğitim sürecinde birbirimize destek verebiliyoruz.